Aylar da geçse, yıllar da geçse hiç değişme, tamam mı? Hep burada, hep bu kapıda beni bekliyor ol.
Aşk dediğin şey böyle bir şey olmalı.
Doğru.
Böyle Selim'le Toygar pört diye pörtlediler. Sihirli güçlerini istediğin gibi kullanabiliyorsun.
Ayşegül ha? Sihirli güçler ha?
Evet.
Durun! Melda hala ne oluyor burada?
Ne talihsiz bir aşk hikayesi.
Ben Usama Topaloğlu. Yes.
Selim!
Sihirli güçlerim var. İşte şimdi mahvoldum.
Merhaba.
Ayşegül'ün sihirli güçleri var, öyle değil mi?
Hakkınızda ihbar var.
Ne?
Acemi Cadı yeni bölümüyle yarın akşam Kanal D'de.
Oysa ben onu çok seviyorum.
Ay gel gel.